Ronaldo, Cristiano Ronaldo Kick oynayacağız. Ve bahsetmiştim online kafa topu videolarında. Daha yeni yükledim. İlk bölümünde oynayalım. Belki seri haline getirmeyebilirim ama normalde oynarım. Ya ben buraya girmek istemiyorum ya. Birebir diyor. Hop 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 hop. Pratik yap diyelim mesela, neymiş bu, antrenman gibi bir şey bence. Evet, rakibimiz yok. Hemen şuraya oynayalım. Tamam, teşekkürler. Ben kullanmak istemiyorum. Ah, topa vurduk. Kendisi gidecekmiş ya, biz niye topa vurduk ki? Hoppa. Aa, oraya atamıyorduk, pardon. Hopa. Hoppa. Uf, ne açtık be. Aa, üste çıksaydım. Aa, onu vurmadım değil mi? Neymiş işte böyle bir şey. Vay, şuna bak. Güzelmiş gençler. Ana, yok böyle bir şey ya. Gençler yanlış dokunuyorum. Evet, öldü. Kurtar beni falan var değil mi? Ya, kesin video çıkaracak. Kurtar beni. Aa, kaldığımız yerden devam ediyor. İyi, güzel. Of, sarı kart yedik ya. Nasıl bir şey ya? Oo, güzel vuruş. Gençler şu otobüstekini vuracaktım. Ve şey yapmadı gibi ya. Oo, şu para bence işe yarıyor. Ama güzelmiş ya. Grafikler bence gayet güzel. Subway Surf'e benzetmişler. Yani ben hoşnut kaldım oyuna. Oynamanızı tavsiye ederim. Acaba arkadaş istekleri falan var mı ya? Ona benzeyen bir şey. Çok güzel oynadığımızı şey yapmayabilirim ama. Ah, düştü. Ah. Yok böyle. Tamam neyse ya, yanalım, boş ver. Topumuz da patladı. <laughs> Evet gençler, 32 tane şu hedeften vurmuşuz. 307 lirada para almışız. Kıyafetler açıldı diyor. Boş ver. Neyse hadi bakalım.
Yani cidden grafikleri bayağı bir güzel yapmışlar. Ne kadarmış mesela, başlangıç diyor. Aa, bunu bize veriyorlar. E tamam, kullan. Kullandık ayakkabı. O şu falan. Ay ben senin gibi reklamın ya. Başlangıç. Of be. Kramponlar güzel. Tekmelikler diyor. Heh, yani dizlik. Oha. Gençler, gerçek para veriliyor galiba. Yani ben almazdım, onu söyleyeyim tabii ya. Yani niye ona para vereyim ki? Evet gençler, bugünlük bu kadar olsun. Yani videolarımı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Eğer beğenirseniz serisini getirebilirim. Yani pek şey değil ya. Seri oynanacak bir oyuna benzemiyor. Neyse, istediğiniz ekstra, yani Android'de oynanabilecek oyunlar varsa söyleyin lütfen. Onlar da oynarım. Ama bir dakika. Bitirmeden önce arkadaşlık var mıymış yokmuş. Tamam. İyi günler, iyi tatiller.